Şimdi ekranımı görüyor musunuz?
Şu an geliyor hocam görüntü.
Tamam, güzel. Süper. Herkese iyi akşamlar. Erdal Coşkun ben. Microsoft Research'ta Genomics ekibinde Data Scientist olarak çalışıyorum. Hacettepe İstatistik mezunuyum. Lisans eğitimim. Arkasından Hacettepe'de Tıp Fakültesi'nde biyoistatistik anabilim dalında doktoramı yaptım. Aslında ben biraz şeyle başlamak istiyorum. Benim kariyer gelişimimle, çünkü çok fazla öğrenci arkadaş var. Kariyer gelişimimle R'ın gelişimi çok paralel gitti yıllar itibariyle. İlk 2009 yılında Hacettepe Üniversitesi'nden yine biyoistatistik anabilim dalından Ergun Karaağaoğlu ve Erdem Karabulut'la bir R dersi açtık biz, Introduction to R. O zaman tıp fakültelerindeki ilk yapılandırılmış R dersiydi. Ve bizim hedefimiz biyoistatistik öğrencilerini birazcık R kullanımını arttırmakken mühendislik fakültelerinden, eğitim fakültelerinden 50'den fazla araştırma görevlisi ve doktor yapan öğrenciye, yüksek lisans yapan öğrenciye bu R eğitimini verme imkanımız oldu. Tabii bununla birlikte kendi gelişimimiz buna çok paralel gitti. Benim doktora tezim, bu tez aramadan ben ekledim ama hani bulabilirsiniz detaylarını. O zaman 2010 yılında yine Sanayi Bakanlığı'ydı o zaman ismi. Bir destekle bir yazılım oluşturduk. Bir Java tabanlı otomasyon programı, R kodlarını kullanan. Ve bu şeyle, bu yazılımla birlikte bir Teknokent, Hacettepe Teknokent'te R Genetik adında bir Türkiye'de ilk R tabanlı yazılım yapan bir startup yaptık. Çok başarılı bir süreçti bizim açımızdan. Yine Hacettepe Bilgisayar Mühendisliğindeki arkadaşlarımızla birlikte. Temel hedefimiz şuydu aslında: R'ı nasıl otomatize edebiliriz? Nasıl son kullanıcının çok fazla kod bilgisi olmadan bunu nasıl yapabilir? Bunun üzerine bir yazılım geliştirdik. Bu aslında nereden başladık ve nereye geldiğimizi aslında biraz bu sunum sonunda anlatmaya çalışacağım. Ben bu şeyi çok kullanıyorum. Kullanıyordum, eskiden beri kullanıyorum. Hani R mı Python mı, ki bu toplantının aslında hedef kitlesi R ama biraz bu soru çok fazla karşınıza çıkıyordur son zamanlarda. Şimdi R ya da Python gibi bir ayrımdan ziyade R'ı ne zaman, Python'ı ne zaman kullanırız gibi bir soru aslında çok önemli. Ve işin içine artık ki Microsoft'ta benim şu anda çalıştığım ekip de bulut tabanlı bir çözüm üretmeye çalışan, çözümler üretmeye çalışan bir ekip aslında. Bulut işin içine girdiği zaman birazcık olaylar değişiyor. Çünkü Python'ın yine buluta özgü çok fazla kütüphaneleri varken özellikle sağlık alanında, biyoistatistik buna çok güzel bir örnek baktığınızda, sağlık alanında R paketlerinin, ki R Bioconductor ekibiyle olan projemi şu an sunacağım size. R'ın çok ciddi bir avantajı var. Bu alttaki grafik de dün aslında düştü LinkedIn'de. Bu KD Nuggets'ın bir şeyi var.
Her yıl yayınladığı rapor var. İşte job postinglerinde en fazla R mı Python mı ne isteniyor gibi. Şu anda Python önde görünüyor ama şunu her zaman söylüyorum. Sadece ki göstereceğim notebooklar da olacak. Sadece R ya da sadece Python değil. Özellikle sağlık alanında R ve R'ı destekleyecek olan Python paketlerini kullanmak çok fazla çalışmalarınızı ilerletecektir. Genetik çalışmalar aslında hem Dinçer'in hem Gökmen'in anlattığı şekilde çok moda olmaya başlamıştı 2010 yılından itibaren. Ancak bunları tabii ki klasik istatistiksel yöntemlerle analiz etmek biraz zor. Bunun en büyük nedeni birazdan göstereceğim veri boyutları. Bunun için genetik çalışmalarda özellikle R kullandığımız bazı, ki benim de yürüttüğüm projeler de var bunların içerisinde, İşte erken tanı üzerine kullandığımız çalışmalar var. Hastalıkların risk belirlenmesinde yine R ve Python tabanlı kullandığımız çalışmalar var. Kişiselleştirilmiş tıp, personalized medicine çok popüler bir terim ama aslında bizim yıllardır regresyonla yaptığımız şey kişiselleştirilmiş tıp. O yüzden çok üzerinde durmak istemiyorum ama kişiselleştirilmiş tıpta son zamanlarda duyacağınız ve R'ı çok fazla kullanabileceğiniz ki Bioconductor paketlerini çok fazla karşınıza çıkacaktır. Şimdi ilaç şirketleri olayı biraz farklı. Gökmen biraz bahsetti Roche'tan. Özellikle standartize edilmesi gereken bazı analizler var ilaç araştırmalarında. Bunlarda R'ı kullanmak ve R'ı valide etmek çok önemli. Halen dünyada çok fazla eksik var. R, gerçekten R developer diyebileceğimiz insanların eksikliğini görüyoruz. Ama Python ve R'ı bilen insanlar şu anda benim gözlemlediğimi söyleyeyim, herhangi bir iş bulma ya da bir eğitim hayatında bir engelle karşılaşacaklarını düşünmüyorum. Bir de son kısımda sağlık sistem sağlayıcıları var. Bu Electronic Medical Records şirketleri çok fazla bu işin içine girdiler. Genetik verilerin klinik verilerle birleştirilmesi, görüntü verileriyle birleştirilmesi ve bunların analiz edilmesi için çok fazla talep olduğunu söyleyebilirim. Peki şimdi genetik araştırmalar dedik, yine işte genetik araştırmalarda R kullanımı, bulut sistemlerin bu işin içine katılması gibi çeşitli araştırmalar var. Ben bugün size aslında biraz araştırma kısmını anlatacağım. Genomics Notebook'lar şu an dünyada tek örneğidir. Genomics üzerine geliştirilen notebook'lar var. Bioconductor ile olan projeden bahsedeceğim ve sizin özellikle büyük boyutlu verilerde çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir örnek olacak. Yine bazı önceden hazırlanmış sanal bilgisayarlar üzerine, sanal bilgisayarlardan bahsedeceğim. Ve sonrasında da herkesin kullanabileceği, ki size kesinlikle önereceğim, herkese açık olarak benim bir projem var, genetik veri deposu diye adlandırabiliriz. Onun üzerine de bir şeylerden bahsedeceğim. Ve otomasyon kısmına da gireceğiz biraz. Çünkü artık bu genetik analizler, klinik veriyle genetik verinin birleştirilmesi kesinlikle otomasyonu gerektiren bir kavram. Bunun için de Bioconductor'la yaptığımız bir örneği de göstereceğim. Şimdi sekanslama verisi biz ilk başladığımızda gen ekspresyon verisiydi. Sonrasında yine paralel olarak tek nükleotit polimorfizm verileri, SNP verileri olarak devam etti. Yalnız artık şu bir gerçek, yeni nesil sekanslama verileri bir standart haline geldi. Ve şu anda 2014 yılında 240 bin kadar whole genome, yani tüm genom verisi dünyada olduğu tahmin edilirken 2030 yılında 100 milyon tüm genom verisi olacağını tahmin ediyoruz. Peki bu ne demek? Yani tamam, 100 milyon veri var ama şimdi neden benim R'a, neden benim cloud, bulut sistemlerine ihtiyacım var? Biraz da bundan bahsetmek lazım. Şimdi normalde bu gen ekspresyon verilerini aslında şu ilk iki kısımda çok görünmeyen bir nokta, biraz daha büyük bir nokta olarak tanımlayabiliriz. Çünkü genotip verisi ya da gene panel dediğimiz daha küçük veriler üzerinde analizler şu anda laboratuvarlarda yapılıyor. Özellikle commercial manada. Ama artık biz Next Generation Sequencing ile birlikte whole genome ve whole exome dediğimiz veri formatlarına biraz daha sık görmeye başladık. Özellikle istatistik, biyoistatistik, biyoinformatik ya da biyomedikal mühendislik alanlarında çalışan arkadaşlar bunlara biraz daha aşina olacaklardır. Bir tüm genom verisinin bir hasta için size'ı 100 GB. Şimdi böyle bir veriyi R'da tutup analiz etmeniz, klasik R paketlerinde analiz etmeniz biraz zor eğer çok paralelleştirmediyseniz. O yüzden biz daha çok yine bildiğimiz R, R Bioconductor, Python paketlerini kullanarak acaba bu büyük veriyi nasıl analiz edebiliriz, nasıl yapılandırılmış hale getirebiliriz, onun üzerine çalışıyoruz. Benim son 5 yıldır Microsoft'taki kariyerimdeki tüm şey bunun üzerine aslında. Peki 100 GB ne demek? 1000 hastanız olduğunda terabaytlarca veriden bahsediyoruz ve bunları analiz etmek için de ciddi bir hesaplama aracına ihtiyacımız var. Eğer genetik veriye çok hakim değilseniz ya da hiç görmediyseniz genetik veri bu. Yani aslında hiçbir anlam ifade etmeyen, kendi içinde bir kodlaması olan ama dıştan baktığınızda hiçbir anlam ifade etmeyen bir veri. Bizim böyle bir veriyi, böyle bir raw dediğimiz raw bir veriyi aslında biraz daha anlaşılabilir hale getirebileceğimiz bazı yaklaşımlar var. Bunlar ikinci analizler, üçüncül ya da downstream analizler olarak ayrılıyorlar. Ama size şu basit gibi görünen verinin çok basit bir karşılaştırmasını ekledim. Illumina dediğimiz çok önemli bir yeni nesil sekanslama cihazı üreticisi. Birçok cihazı var tabii ama hani yeni nesil sekanslamada çok önde giden bir firma. Her 18 ayda 3 petabaytlık veri ürettiğini tahmin ediyoruz şu anda. Yani bu cihazlar satılıyor ve bu cihazlardan elde edilen veri 3 petabayt. Netflix'in, ki en son baktım ama değişebilir büyük ihtimalle, Netflix'in 4 petabayt toplam verisi var.
Yani size olarak baktığınızda biz bu veriyi nerede saklayacağız, nasıl analiz edeceğiz ve bize yardımcı olabilecek açık kaynak kodlu örnekler nelerdir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Ama özellikle benim yeni araştırıcıları, bu alanda yeni olan ya da R'ı genetik verilerde kullanmak isteyen bir araştırıcıysanız kesinlikle size R Bioconductor paketlerini önereceğim. Şimdi Bioconductor'ın uygulaması, Bioconductor'ı Cloud'da nasıl uyguluyoruz, Bioconductor Core ekibiyle olan projemin detaylarına girmeden bizim bir genel baştan sona end-to-end bir dediğimiz bir pipeline var. Bu pipeline şu anda open source, benim birazdan göstereceğim GitHub repo'da ulaşabileceğiniz bir şey. Verileri alıp birleştirip, belirli bir anotasyon yöntemiyle, yani geçmişte klinik verilerle olan ilişkisini raporlayacak ve ekleyecek şekilde bir pipeline'ımız var. Bunlar aslında bildiğimiz klasik data table'larını bize getiriyorlar. Bu data table'larında klinik veriyi de ekleyebilirsiniz. Genetik verinizi oluşturduğunuz, artık pre-processing yaptığınız genetik veriyi de kullanabilirsiniz. Ondan sonraki iş artık R mı kullanacaksınız ya da yani normal R paketlerini mi ya da Bioconductor paketlerini mi kullanacaksınız? Bunun üzerine gidiyor ve görselleştirme bu işin artık olmazsa olmazı. İşte az önce Dinçer'in de gösterdiği gibi bir arayüz üzerinde çalışmak tabii ki çok önemli. Raporları eş zamanlı olarak gösterebilmek, paylaşabilmek çok daha önemli olmaya başladı. Ve bu kapsamda bizim aslında temel hedefimiz tamamen raw bir data olan o ilk slide'da gösterdiğim raw datanın üzerine acaba ben hangi analizleri yaparsam benim elimdeki verilerden daha iyi sonuçlar elde edebilirim. Şimdi burada machine learning olarak ekledim ama artık şöyle bir ayrım da var. Bunu da söylemem lazım. Machine learning'in genetik verilerde uygulanması biyoinformatik olarak geçmiyor. Bu çok yanlış bir algı. Aslında biyoinformatik olarak yaptığımız kısım şuraya kadar olan kısım. Yani verinin belirli bir formattan daha anlaşılabilir bir formata dönüştürülmesi. Tabii bu arada çok fazla proses var. Ama bu proses sonucunda da sizin kullanacağınız yöntemler machine learning yöntemleri. O yüzden bu ayrımı çok dikkat etmemizde fayda var. Bu slide üzerinde çok durmayacağım ama size genel olarak bir otomasyon nasıl oluru aslında göstermek istiyorum. Şu anda bizim oluşturduğumuz birçok yazılım baktığınız zaman cloud üzerinde ki cloud'da biz bunu blob storage olarak söylüyoruz ama saklama alanları aslında hard diskler diyebilirsiniz sizin lokaldeki. Bunlara verilerinizi upload ettikten sonra tek yapmanız gereken kodlarınızın otomasyonunu sağlayacak bir sisteme ihtiyacınızın olması. Bunun için de biz Cromwell denilen Broad Institute ile, ki ben de Broad Institute'ün şu anda affiliated bir researcher'ıyım. Broad Institute ile geliştirdiğimiz bir ortam var. Buna Cromwell adı verdik. Eğer genetikte çalışanlar varsa buna hakim olacaklardır. Bu sistem sizin yazdığınız o R kodlarını, o R paketlerini normalde büyük veriyi analiz edemeyeceğiniz, çünkü memory kısıtlamanız var burada, RAM kısıtlamanız var birçoğunda.
Bunlar için otomasyonu sağlayıp birden çok makinede işlerinizi bölerek sağlamanızı çalışan bir sistem var. Biz buna batch sistemi diyoruz. Buna Azure Batch dersiniz, AWS, Amazon Batch dersiniz ya da Google Batch dersiniz. Ama şu an hani bizim kullandığımız Azure Batch sistemi. Batch sistemine size bir sanal makine havuzu oluşturuyor bu sistem. Ve bu sanal makine havuzunda ben aslında R paketleriyle ya da Bioconductor paketleriyle tek başına yapamayacağım, tek bir bilgisayarda yapamayacağım analizleri ki lütfen hatırlayın, 100 GB'lık bir veriden bahsediyorum hasta başına. Bunları farklı bilgisayarlara otomatik olarak dağıtıp bir sonuç elde etmek, bir tablo elde etmek ve bunu tekrar cloud'daki storage saklama alanıma upload etmek olarak tanımlayabiliriz. Bu genel bir yaklaşım. Zaten birçok teknoloji firmasında da benzer yaklaşımlar göreceksiniz. Peki biz burada ne yaptık? Ya da şu andaki projemde ben ne yapıyorum? İşte Bioconductor'ın çok önemli bir şeyi var. Tanımı ve yeri var aslında bu araştırmalarda. Eğer Bioconductor'a çok fazla hakim değilseniz aslında tamamen R programlama dilinin üzerinde tanımlanan ve şu anda 1974 ama her gün artıyor. 1974 tane sadece Genomics High Throughput dediğimiz, yani çok boyutlu genomics data üzerinde analizler için geliştirilen paketler. İşte bunlardan bir tanesi Gökmen'le Dinçer'in, Selçuk'un geliştirdiği paket mesela, o da güzel bir örnek. Tamam, çok güzel paketlerimiz var. Her developerlar çok güzel paketler yapıyorlar ama biz bunu nasıl az önce bahsettiğim dağıtım haline getirebiliriz? Bunun için çok yöntem var. Eskiden beri yapılan, kullanılan çok fazla manuel yöntem var. Ama biz bunu otomatize etmek istiyoruz ve daha scalable, daha genelleştirilmiş ve daha performansı yüksek ortamlara aktarıyoruz. Şimdi Bioconductor'ın web sayfasına gittiğiniz zaman zaten benim şu anda yürüttüğüm Bioconductor Core ekibiyle Martin Morgan, Vincent Carey, Mitesh Traga ve benim yürüttüğüm bir projeydi bu. Geçen yaz başladık. Şu anda Microsoft Azure Container Instance olarak görüyorsunuz. Bu arada bunların hepsi open source. Şu anda bu sunum boyunca bahsettiğim her şey open source. Herhangi bir Azure account'una vesaire ihtiyacınız olmayacak. Şimdi bu Azure Container Instance'a tıkladığınız zaman Bioconductor'ın web sayfasında bizim hazırladığımız bir Docker image var. Şimdi bu Docker image'in özelliği şu. Normalde biz birçok R kullanıcısı artık son yıllarda Docker image'ler üzerinden hali hazırda oluşturulmuş görüntüler ya da bir paket üzerinden analizlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ayrı ayrı şu paketi yükleyeyim, bu paketi yükleyeyim gibi bir şey yok. Zaten tek bir image üzerinden ben gerekli analizlerimi yapabiliyorum. Ama bunun cloud'da yapmak istediğim zaman birçok adımı vardı. Yani işte cloud'a özgü bir port açmanız gerekiyor ya da storage account'unuza bağlanabilmeniz için çok daha ayrı bir güvenlik ayarı yapmanız gerekiyor ki güvenliğe ayrıca geleceğim. Şu anda hali hazırda Bioconductor'ın şeyine gittiğiniz zaman, sayfasına gittiğiniz zaman bizim cloud'a özel, Azure özel hazırladığımız bir image ile karşılaşacaksınız. Bu eş zamanlı olarak Bioconductor'ın core ekibinin geliştirdiği Docker image ile aynı anda eşleniyor. Yani onlar ne zaman yeni bir şey oluşturursa Bu aynı anda yenileniyor. Şu anda hatta test edebilirsiniz. Yani bu Docker image, eğer Docker kullanıyorsanız şu anda hiçbir para ödemeden Docker image'i çekip, alıp, indirip sonrasında kendi şeyinizde, lokal hostunuzda bunu kullanabilirsiniz. Bu çok önemli bir adımdı ve çok güzel ve ilk olan bir adımdı. Özellikle cloud alanında işte bir biyoistatistik projesi, bir genetik veri analizi yapacaksanız çok daha efektif bir yaklaşım haline gelecek. Bunun dışında eğer bu Docker image'i kullanmak istiyorsanız yine bir Jupyter Notebook reposu var. Yine bu sunumun sonunda yine tekrar göstereceğim. Ama burada hiçbir şey yapmadan eğer Jupyter Notebook'lar üzerine bir deneyiminiz varsa ki data scientist olmak istiyorsanız ya da bir sağlık alanında özellikle bir proje yapmak istiyorsanız kesinlikle Jupyter Notebook'ları ve Jupyter Lab ortamını size öneririm. Bu arada şey çok güzel bir feedback'imizi buradan görüyoruz. Normalde Bioconductor'ın Docker image'i 50 bin civarında aslında pull ediliyor. Bizim 5 bin oldu. Yani şu an dünyada her 10 kullanıcıdan bir tanesi bizim cloud için geliştirdiğimiz ve eklemeler yaptığımız Bioconductor'ın Azure image'ini kullanıyor. Bu çok önemli bir rakam. Özellikle buna ihtiyaç duyanlar çok büyük verileri olan kişiler. Bunu unutmamakta da fayda var. Bir diğer Bioconductor ekibiyle yaptığımız şey, tabii ki insanlar Docker kullanabilir ama Docker kullanmayıp sadece sanal bilgisayarlara aşina olabilirler. Bunun için de hali hazırda tek tıkla oluşturabilecekleri bir sanal makine şablonu oluşturduk. Bu sanal makine şablonu bizim bir centralized storage account dediğimiz account'tan bizim Bioconductor ekibiyle oluşturduğumuz kodları, oluşturduğumuz pipeline'ları alabilecekleri bir sistem. Tek tıkla, yine repo üzerinde göstereceğim, GitHub repo üzerinde tek tıkla virtual machine'lerini oluşturabilecekler. Arkasından bu storage account'taki bizim sunduğumuz dokümanlar, bizim sunduğumuz kodlar neyse onları eş zamanlı olarak kendi bilgisayarlarının içerisinde görebilecekler. Bunun için Dinçer de bahsetti. Linux ve Windows ayrımı gibi bir ayrım aslında çok fazla var, yani var aslında. Ben kendim hani Microsoft çalışanıyım ama ben de Linux kullanıyorum. Bazı yerlerde de Windows kullanmam gerekiyor. Ama her iki kullanıcı tipi içinde otomatik olarak Bioconductor'ı cloud'a özel kullanabilecekleri bir şablon sistemi ortaya çıkardık. Bunlar aslında sizin sanal bilgisayarlara ya da kullanıcıların girdiği zaman gördüğü dokümanlar nedir? İşte Bioconductor workflow'larını görecekler. GATK yine Broad Institute'un genetik veriler için çok sık kullandığı bir tool ya da önerdiği bir tool. O tool'u görecekler. Benim hazırladığım genomics notebook'ları görecekler. Ve diğer ilgili ya da ilişkili olabilecek bazı şeyleri, dokümanları karşılayabilecekler diyebiliriz. Bu şeyde özellikle sanal makineler için bazı örnekler vermek istiyorum. Bu sanal makinalarda birçok tabii kapasite bizim için çok önemli bir yer elde ediyor. Bu kapasite içerisinde ne kadarlık bir hesaplama ortamına ihtiyacınız var, ne kadarlık bir saklama alanına, hard disk'e ihtiyacınız var. Bunlar sizin seçebileceğiniz ve oluşturabileceğiniz yapılar olarak geçiyor. Bu Bioconductor Virtual Machine'lerin içerisinde hali hazırda Machine Learning kullanmak ya da Deep Learning yapmak istiyorsanız da bunlara ilişkin kullanacağınız bazı altyapılar hali hazırda geliyor. Özellikle genetik alanında büyük verilerle ve Bioconductor ile çalışmak isteyen araştırıcılar için çok güzel ve önemli bir kaynak olduğunu düşünebilirim. Bu bir Windows sanal makinesine girdiğinizde aslında basit bildiğiniz bir Windows makinesi ve içerisinde Bioconductor özel geliştirdiğimiz Bioconductor ekibiyle paketleri ve workflow'ları özellikle genetik için ve biyoinformatik için görebileceksiniz. Aynı anda Linux kullananlar için de aynı şekilde aynı content'i Linux içerisinde de görebileceğinizi söyleyebilirim. Bu Bioconductor paketleri cloud'un çok fazla ihtiyaç haline gelmesinden sonra belirli bir şablon talebi çok fazla geldi bize. Bu şablon taleplerini ben olabildiğince spesifik örnekler üzerinden eklemeye çalıştım bu repo, GitHub repo üzerinde. Lütfen siz de sunumu zaten paylaşacağım. Hani linkler üzerinden gidebilirsiniz. Burada hazırladığımız Jupyter Notebook'lar üzerinde R ya da Python kernel'ları ile birlikte kendi genetik verinizi rahatlıkla analiz edebileceğinizi söylemem gerekiyor. Bir diğer belki eklenebilecek noktada eğer R'ı çok iyi biliyorum, genetik veri analiz etmek istiyorum ya da biyolojik veri analiz etmek istiyorum diyorsanız ve Bioconductor paketlerini kullanmak istiyorsanız buradaki şablonları tamamen open source olarak istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Yine bir Bioconductor ekibiyle birlikte oluşturduğumuz bu notebooklar ve bu proje kapsamında çok önemli anotasyon paketleri, genetik veriler için bunların mevcut hastalıklarla ilişkilerini saptayabilmeniz için bir SnpEff adında bir tool var. Çok bilinen bir tool aslında genetik camiada. Bu SnpEff'i Bioconductor paketleriyle birlikte kendi Jupyter Notebook'unuzda kullanabilmeniz için de linkleri aşağıda ekledim. İlgilenen arkadaşlar için ilginç olacaktır. Çünkü bizim hedefimiz hem biyostatistik hem de data scientist, biyostatistik uzmanı hem de data scientist olarak analiz yapmak, analizleri çok doğru şekilde sunabilmek ve geçmişteki hastalıklarla olan ilişkisini de ortaya koyabilmek.
ortaya koyabilmek konusunda faydaları olacaktır. Bu arada ekranımla ilgili bir sıkıntı yok, değil mi? Görünüyor Mustafa.
Görebiliyoruz hocam.
Tamam, okey. Son olarak Bioconductor Docker image'inden bahsettim. Sanal makinelerin ne kadar aslında önemli olduğunu ve araştırıcıların çok zaman kaybetmeden analizlerini yapabilmeleri için bir fırsat olduğundan bahsettim. Ve şu anda Mayıs'taki release'ine yetiştirmeye çalışıyoruz Bioconductor'ın. Bir Kubernetes dediğimiz bir şey var, sistem var aslında. Bu otomasyon için başka bir şey, ortam. Şu anda son halini paylaşamıyorum. Umarım Mayıs release'ini takip edin. Mayıs olmasa da umarım Eylül ayına kesin yetişecek. Şu anda tamamen Bioconductor'daki tüm paketlerin otomasyonunu sağlayabileceğiniz ve özellikle genetik için çok önemli bir konu bu. Güvenlik çok önemli bir konu. Veri güvenliğini sağlayabileceğiniz bir şablon ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda ilgilenen arkadaşlar varsa özellikle erken erişim için bana mail atabilirler. Daha genelleştirilmiş, güvenliği kesinlikle sağlanmış olan bir ortamda Bioconductor analizlerinizi yapabileceğiniz bir Kubernetes yakında göreceksiniz. Ben yine bu grupla da ilgili release çıktığında paylaşmayı çok isterim. Burada yine aynı komponentleri görüyorsunuz. Sanal makineler, saklama alanları ve networking dediğimiz aslında bu paylaşım üzerinden örnekler verdiğimiz Kubernetes'i aslında beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Bioconductor için çok önemli bir değişim olacak. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi bu Bioconductor'la yaptığımız ortak çalışmanın, bu projenin en önemli aslında çıktılarından biri de şu olacak. Benim research partner olduğum Seattle Children's Hospital'da bir sudden infant death üzerine, yani ani bebek ölümleri üzerine bir projemiz var. Bu projede size az önce bahsettiğim otomasyonu, Bioconductor paketlerinin entegre edilmesi ve Kubernetes'de kullanılmasını gösteren çok güzel bir sunum ve bir makalemiz yakında çıkacak. Burada temel hedefimiz şu: acaba biz R'ı daha genelleştirilmiş, daha paralelleştirilmiş ve daha güvenli şekilde nasıl kullanabilirizin cevabını göreceksiniz burada. O yüzden verdiğim linklerden detayları bulabilirsiniz. Ama özellikle ani bebek ölümlerinin genetik nedenini ve bu nedenlerin nasıl engellenebileceğini, hasta çocuk bebek bakımlarının doğduğu andan itibaren risk hesaplamalarıyla nasıl yapılması gerektiğini anlatan yine R ve Bioconductor kullanan bir proje. Son olarak bahsetmek istediğim şey 3 petabyte'a yakın bir Open Data Set'imiz var. Benim yine yürütücüsü olduğum bir proje bu. Çünkü özellikle biyoistatistikçi arkadaşlarım, biyoinformatikçi arkadaşlarım çok iyi bilirler. Veriler oluşturmak çok pahalı. Yani bir tüm genom veriyi oluşturmak neredeyse 1000 dolar civarı şu anda kişisel olarak laboratuvarlarda yaptırırsanız. Bunları valide etmek, machine learning sonuçlarınızı, deep learning modellerinizi valide etmek için gerçek veriye ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu verileri bulmak bir dert, kolayca indirebilmek çok daha başka bir dert. Ben de bir araştırıcı olarak bu sorunları birebir yaşamış olan biri olarak geçmişte Azure Open Dataset'te Genomics Data Lake adında bir açık kaynak kodlu bir veri seti sunduk. Hemen hızlıca göstereceğim zaten size. Özellikle klinik veriniz varsa, klinik verinizle genetik verinizi birleştirmek istiyorsanız son derece efektif bir şey olacak proje. Özellikle 3 petabyte boyutunu göstermek istiyorum. Zamanı güzel kullandım. Kaynaklar bakımından bunların hepsini ekledim. Ama en son benim yine takım arkadaşlarımdan Jess'le birlikte Bioconductor Developer Forum'da yaptığım bir konuşma var. Burada anlattığım şeyleri aslında yarım saate sığmadım. Orada bir saatten fazla bir YouTube bir linki göreceksiniz. Orada Bioconductor Developer Forum'da bunları nasıl kullanacağımızı ayrıntılı olarak anlattım. Umarım izlersiniz. İzleyen feedbacklerinizi de her zaman beklerim. Repo'ya geçmeden önce son bir şey, bazı arkadaşlar mail attılar bana, hatırlatmak istedim. Uluslararası Sağlıkta Yapay Zeka Kongresi var. Bu pazar günü benim oturumum. Orada da davetli olarak sadece R değil, yapay zeka yöntemlerini ya da machine learning, deep learning ile oluşturduğumuz yapay zeka çözümlerinin acaba nasıl araştırma projelerinde kullanılabilir? Bunun üzerine bir şey yapacağız. Oturum ve sunumum olacak. Eğer fırsatınız olursa beklerim ki COVID ile ilgili de güzel bir örnek vereceğim. Bu arada bana ulaşabilirsiniz.